O kadar hızlı bir alışveriş oldu ki yani bakkala gidip bir içecek falan alsanız bu kadar hızlı bir alışveriş olmaz.
<laughs> Aynen. Aynen. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Gördüğünüz yerden de anlayacağınız gibi bir teslimat videosuyla karşı karşıyayız. Birazdan çok güzel bir teslimat yapacağız. Ne teslimatı yapacağız? İstersen arabanın yanında görelim onu. Kendi içinde hikayesini barındıran teslimatlardan başlıyoruz demiştik ama zaten teslimatını yapacağımız araba başlı başına bir hikayeydi. Haliyle bunu kaçırmamamız gerekiyordu ve bizim için çok önemli de bir detay vardı. Onu arabanın yanında söyleyeceğim, misafirimizin yanında söyleyeceğim. O da sürprizi olsun videonun. Ama her şeye başlamadan önce ne diyorduk? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz ve teslimatla alakalı videomuzu tamamlamak için arabanın yanına doğru geçiyoruz. Evet, Erman Bey'in Ioniq 6'sını teslim etmek için yanına doğru geldik. Açılışı yapmıştık orada. Biz normalde teslimat videolarında genelde içinde hikayesini barındıran teslimatları videolaştırmayı seviyoruz ama bizim çok sevdiğimiz, arzuladığımız ama çok da görmediğimiz bir şey yaptınız siz. Dediniz ki video çekmeyecek miyiz diye sordu.
Evet.
Tabii ki çekeriz. Biz çok istiyoruz zaten. Keşke herkes bununla gelse bize. Biz de o videoyu çeksek, teslimatı böyle şölen haline getirebilsek. Orası benim için önemli bir detaydı. Ioniq 6 başı başına hikayesi olan bir araçtı. Sizden o sürprizlerle alakalı kısımları bekliyorum. Tamamen mucize dediğiniz kısımları bekliyorum ama kısa bir şey eklemek istiyorum sadece.
Kesinlikle.
Sabah geldiler, İstanbul'dan geldiler. Otogardan geldiler ve burada aracın başına ilk gittiğimizde ablası yanındaydı, hanımefendi yanındaydı.
Mutlaka.
Aracın başına ilk gittik. Dedim ki isterseniz çantalarınızı, bavullarınızı araç artık sizin, onun bagajına koyabilirsiniz dedik. Aracın üstünü Emre açtığında abladan şöyle bir ses çıktı. Vaş dedi. <laughs> O da güzel bir hikayeydi bizim için. Ben sizden dinlemek istiyorum aslında bu aracın hikayesini.
Ya bu araç benim için mucize bir araç.
Evet.
Neden? Çünkü <laughs> ben bu aracı bir yıl önce gördüm ve hakikaten aşık oldum araca.
Bura çok önemli bakın. <laughs> Evet.
Özellikle arka tarafını çok sevdim. Ama hiç takip ettiğim, hani Türkiye'ye ne zaman gelecek, ne zaman satışa çıkacak hiç takip ettiğim bir araç değil.
Evet. Evet.
Hyundai'nin Kona'nın elektriklisini bekliyordum ben, onu takip ediyordum.
Hı hı.
Geçen Perşembe lansman günü çalışırken işte bir ara verdim 5-10 dakika, Twitter'a girdim.
Hı hı.
Lansmanın yapıldığını gördüm ve fiyatını gördüm.
Evet.
Hemen bütün bayileri aramaya başladım. Bayilerin hiçbirinde ürün kalmadığı söylendi.
Evet.
Kamer Otomotiv'i YouTube'dan takip ediyordum zaten. Sizi takip ediyordum.
Eksik olmayın. Sağ olun.
Sizi aradım. Meşguldünüz ikiniz de. Hem siz hem de Yasin Bey.
Evet. O arada ben de diğer Ioniq 6 ile telefon görüşmesi yapıyordum. Onu da ben verdim aynı gün. <laughs>
Açıkçası hiç umudum yoktu. Hani dönseler bir işte araç işte Ekim'de gelecek, Kasım'da gelecek. İşte isim yazamıyoruz falan filan, hiç umudum yok.
Diye düşünüyordunuz. Evet.
Neyse dedim, hani bekleyelim, vardır bir hayır. Yaklaşık bir saat sonra Yasin Bey beni aradı.
Evet.
Ve hani o kadar hızlı bir alışveriş oldu ki yani bakkala gidip bir İçecek falan alsanız bu kadar hızlı bir alışveriş olmaz.
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen.
Yasin Bey'e sordum, araç var mı? Var. Hangisi işte 4x2 versiyonu mu? Evet. Tamam dedim, nasıl yapıyoruz? Erman Bey dedi işte siz bize kapora gönderiyorsunuz. İşlemleri hallediyoruz. Tamam dedim. 5 dakika içinde kaporaya gönderdim ve araç bana nasip oldu.
İşte.
Yani dediğim gibi bu araç benim için mucize. Hani çok fazla elektrikli araç takip ediyordum.
Evet.
Aşık olduğum bir araç ama hiç hani nasip olacağımı düşünmüyordum.
Bence en güzeli nasip oldu.
Yani Allah bunu nasip etti.
Kendiniz de çok, aynen çok güzel söylediniz. Aslında anlattığınız hikayenin özetine biz kısaca nasip diyoruz yani.
Nasip.
Tabii ki Erman Bey'in nasibi oldu.
Kesinlikle.
Güzel günlerde, iyi günlerde kullanmasını istiyoruz.
İnşallah.
Hikayesi de bizi cezbettiği için böyle hikayeleşimi güzel oldu. Ben aracımızın anahtarlarını size teslim etmek istiyorum. Güzel günlerde, iyi günlerde kullanın.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben diğer lafları sevmiyorum biliyorsun.
İnşallah.
Bu olayın dışında söylüyorum. Kazasız belasız kullanın, Allah sıkıntı vermesin demiyorum. Olumsuz hiç çağrıştırmıyoruz. Güzel günlerde mutlulukla kullanın inşallah.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Daha da iyileri nasip etsin Allah size. Buyurun.
Kamer Otomotiv'e de özellikle teşekkür ediyorum. İlginizden dolayı hem Yasin Bey'e hem size.
Biz teşekkür ederiz. Eyvallah.
İnşallah yine başka alışverişlerde de, alışveriş olmasa bile yolumuz buraya düştüğünde her zaman gelmek isteyeceğim bir yer.
İnşallah. Her zaman bekleriz. Biz onu bütün misafirlerimize söylüyoruz zaten. Yolu buradan düşen herkesi, bizi takip eden etmeyen herkesi bekliyoruz. Çaya bekliyoruz, kahveye bekliyoruz. Alışveriş ikinci planda bizde. İnşallah güzel günlerde kullanın diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Dipnot düşmek istiyorum. Araç Yasin Bey'in satışıydı. O bugün olmadığı için biz teslimatına yardımcı oluyoruz. Yasin Bey'e de <laughs> selamlarımızı gönderiyoruz buradan. Güzel günlerde kullanın.
Teşekkür ediyorum.
Söyleyeceğiniz başka herhangi bir şey yoksa da yavaş yavaş videoyu kapatacağım.
Allah isteyen herkese daha da güzelini nasip etsin diyorum.
Nasip etsin inşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, güzel bir teslimat videosu derken Ebrar'ın parmağını gördük. Evet Ebrar. <laughs>
Yorumlara cevaben bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Aracı bir liste fiyatından mı aldınız? İki, gerçekten bize ulaşabildiniz mi?
Evet, liste fiyatından aldım ve ilk kez aradım sizi aracın lansman günü. Danışman arkadaşlar yardımcı oldular, numaramı aldılar. Bir saat geçmeden Yasin Bey beni aradı ve aracı teslim aldım. Daha önce hiç aramamıştım burayı. Sadece YouTube'dan takip ettiğim için biliyordum.
10 gün içinde de teslim alıyorsunuz aracınızı.
Teslim aldık.
Güzel. Güzel bir soruydu Ebrar. Teşekkür ediyoruz. Eğer başka bir soru da yoksa videonun sonuna geliyoruz. Ve her zamanki gibi ne diyoruz? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz. Ve hoşça kalın diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.